Ve umut veren bir haber var sırada. Kanserle mücadeleye 3 boyutlu bir dokunuş geldi. Bilim insanları kanser hücrelerini 3 boyutlu yazıcılarla üretmeyi başardı. O hücrelerin üzerinde kobaysız ilaç denemeleri de başladı.
Tıp dünyasında yeni bir devir başlıyor. Bilim insanları kanser hücrelerini 3 boyutlu yazıcılarla üretti ve üzerlerinde ilaç denemeleri başlattı. Araştırma İsrail'de Tel Aviv Üniversitesi'nde gerçekleştirildi. Bir beyin kanseri hastasının başındaki tümör ameliyatla çıkarıldı. Tümördeki kanser hücreleri önce bilgisayarda modellendi, sonra aynı hücreler özel bir jel içerisinde korunarak 3 boyutlu yazıcıyla üretildi. Yani yaşayan bir kanser hücresi oluşturuldu. Bilim insanları hastadan alınan kan yardımıyla yaşatılan hücre üzerinde potansiyel tedavi yöntemlerini denemeye başladı bile. Vücuttaki kanserle aynı tepkiyi veren hücreler ilaç deneylerinin kobaysız yapılmasının önünü açacak. Bu da tedavi çalışmalarının çok daha hızlı ilerlemesini sağlayacak.